Literary Games'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber Wolf Team'de Rimoli 2 tanıtacağım. Önce bir Rimoli 2 yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bir dakika şurayı. Evet deyip kodlanan kişi çıkıyor. Buradan tamam bastığınızda Facebook sayfa çıkacaktır. Bunları kapatın. Böyle çıkacak. Login deyip bırakın, waiting for inject diyecektir. Sonra buradan Wolf Team'i normal olarak yapıyorsunuz. Sonra çaya girelim. Bakın çaya girdiğinizde burası hemen dolacak. Bakın dolduktan sonra böyle Inventory aktif anti-AH aimbot'u açıyorsunuz ve istediklerinizi seçiyorsunuz. Ben dolana kadar seçebilirim inşallah. Buradan Paluni'yi seçiyorum. Uza salmazsam ayıp olur. Bir tane de salla. Bunları da sallıyorum. Enable aktif demeyeceğim. Ateş abartı var. NMS bunları açacağım. Info mu? BS Return. Başka. Aha. Siz böyle yaptığınızda açılacak ama ben neden hata verdi? Diğer hackleri de deneyebilirsiniz. Şuradan kapatalım şunu. Hack bitti mi artık, ne oldu bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Baya bir kısa video oldu. Normalde girecek sizde. Ben de bilgisayarda bir şey oldu, girmiyor artık hackle. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.